Merhaba, Gündem Sivas'tan Rümeysa ben. Bugün sokaktaki vatandaşlarımıza bizlere bir kamyon arkası sözü söyler misiniz sorusunu yöneltiyoruz. Bakalım vatandaşlarımızın cevapları neler olacak? İyi seyirler.
Hayaller de güzeldi yaşanabilseydi.
Konuma gerek yok, menfaati olan bulur.
Hızlı yaşa genç öl, cesedin yakışıklı olsun.
Sizin var mı?
Tabii ki. Ee, neydi? Bizden hızlı kendini kovalasın, bir de şey var. Hileler yetmez, sen büyü yap. Nazara zaten alıştım. <laughs> Bu kadar.
Rampada geçme beni, düzde sollarım seni. Ford alırsan bas gazına, aşığıysan vur sazına. Al Ford'un dizelini, üzme köylü güzelini. Şesliva, hoşça kal.
Cips poşeti gibisin, yarısı hava.
Düşünüyorum. Karayollarında değil, senin kollarında öleyim. <laughs> Ahlarla kaybettin, keşkelerle arayacaksın.
Tabii kamyon arkası değil, benim arabanın arkası olursa.
Olur, fark etmez.
Hede, Hedefi olmayan helak olur. Çaba bizim, hüküm Allah'ındır.
Babamın gölgesi yeter.
Allah var gam yok görmüş.
Ağlamak sadece ama sadece çocukken durumu değiştirebilir.
Tabii gittiğim yol yol değil ama manzarası çok güzel.
Ölüm dedin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamaya güzelmiş.
Ne bir ten ne bir neden. Azer Bülbül misali ille de sen.